Kadına şiddetin nedeni, başlıca nedeni analarımız. Çok enteresandır, burada enteresan bir ironi var. Ee, tabii ben uzman değilim. Bir e, psikolog gibi, bir e, sosyal bilimci gibi konuşmak istemiyorum. Sosyolog gibi konuşmak istemiyorum ama kendimce yaptığım analizlerle e, ataerkil ailelerde, ataerkil analarımızda çok büyük sorun var. Analarımız erkekleri bir başka yetiştiriyor. Sen erkeksin, senin elinin kiri, sen onu yaparsın, sen güçlüsün, kadın da kim ki onu mu konuşturuyorsunla yetişen çocuklar belli bir zaman sonra kendilerini bir şey zannediyorlar. Üstüne e, yeni dünyada yeni özgür kadın anlayışı geldi. Bu kültürden gelen erkeklerin yeni özgür kendini bulmuş kadın anlayışını kabullenmesi çok büyük problem olmaya başladı. Kadın çalışmak istiyor, kadın çok başarılı, kadın çok akıllı, kadın çok organize. E bir de bunun yetersizliği gelmeye başlayınca erkek tarafından, ekonomik anlamda kadını ondan da fazla kazanmaya başladığında bu ataerkil yetişmenin de verdiği saçma sapan egolarla bir kere kadına şiddet başlıyor. Tabii bu tek taraflı da değil. Yani kadına yapılan şiddet hiçbir şekilde affedilemez. Hiçbir şekilde affedilemez. Ama e, sosyal medyanın da çok gelişmesi, e, ilişkilerin fazlaca dejenere ve gifift olması da yine bu şekilde yetiştirilmiş erkeğin e, kadının telefonunda, e, iPad'inde, buna benzer iletişim araçlarında, mailinde yetiştiği kültüre ait olmayan bir takım bulgulara rastlaması da erkeği çıldırtıyor. E, Avrupa'da bunlar olmuyor mu? Dünyanın her yerinde oluyor. Aldatmak, aldatılmak. E, Avrupalı, Amerikalı bir erkek buna baktığında aldatılıyormuşum diyor. Arkasını dönüyor, ilişkisini sonlandırıyor. Bizde adam öldürüyor. Kimin kimi öldürmeye hakkı var? Böyle bir şey olabilir mi?